Ya karı kırkından sonra genç kocaya varmışmış da çocuk doğurmuşmuş da kimin umrunda? Kendine gel kızım, gazetenin satışı düşmüş 50 binin altına, reklam kesat, batıyoruz be!
Patron! Patron!
Kim bu herif?
Kimse değilim. Hiç kimseyim. Kimse.
Aferin ulan! Aferin! İkiniz, tamam mı? İyice bir kurcalayın bakalım şu işi. Niye anadan doğma sokaklara fırlamış herifçioğlu ha? Bir de şimdiden şöyle ortalığı karıştıracak bir başlık patlattık mı ha? <laughs> Tamam. Zam, zam, zam. Vatandaş çıldırdı vesselam. <laughs>
İbrahim!
Karısı. Evet. Gece eve dönmeyince karakol karakol dolanarak...
Ne yaptı ki çalışıp çabalamaktan başka? Hep çocukları için. Ne yaptı ki başka?
Vallahi ne diyeyim hanımefendi, bilmem ki. Zaten bu zamanda fıttırana değil, fıttırmayana şaşmalı asıl.
Ama ne?
Aynı dairede çalışıyorduk, evet. Nasıl diyorsunuz hani, tamam. Hani şu bordro mahkumlarından. <laughs> Amirlerine itaatkar.
Hop!
Buyurun.
İş arkadaşlarına saygılı. Hem de güler yüzlü ve kanaatkar.
Emekli sandığı borcun kesildikten sonra...
Allah bin bereket versin.
Bu paranın bereketi mi kalmış Allah'a sen?
Şükretmesini bilmeyenin iki yakası bir araya gelmez kardeşim.
Örnek bir dar gelirli vatandaş canım. Her eve lazım. <laughs>
Aylık abonman.
Tabii efendim. 800 lira daha vereceksiniz.
Ha? 800.
Evet.
Aa tabii. Benzine zam gelince otobüs idaresi ziyan mı etsin? Tabii.
Neyin fiyatı yerinde duruyor ki abicim?
Peki canım. Yarım kilo da yeter. Ne yapalım abi? Piyasa böyle. Birini aldın mı ötekiler kıskanır.
Tabii tabii öyle.
Yahu bir de ufak rakı ver bari, oldu olacak.
Vay abi, bayram mı var ha, bu ne?
Ay başından ay başına.
Oo, dayamışsınız sırtınızı sağlam kapıya, salla başını al maaşını ha.
Ne sağlam kapıya! 3 aydan 3 aya elime ne geçiyor biliyor musun?
Peki biz ne yapalım 3 kuruş işçi maaşıyla?
Grev yapsanıza gene Allah'ın günü, ama sıkmıyor değil mi? <laughs>
İş bulmuşsunuz da bunuyorsunuz be.
Biz keyfimizden mi tombalacılığa soyunduk?
Aslan gibi adamsın be oğlum. Çalışmak isteyene iş mi yok?
Gülersin köfte or. Millet sermayeyi kediye yükledikçe senin işin açılıyor tabii.
Ne yapalım babalık?
<laughs>
Allah'a çok şükür işte.
Kimse acından ölmemiş bu dünyada. La havle. Aa! Aa! Kimler ağlatmış benim güzel kızımı? Ha? Ha? Bak bakayım. <laughs> Gel babana. <laughs>
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ay, gene mi batırmış bu üstünü başını?
Çocuktur canım.
Aman, gel bakayım şöyle. Suya sabuna para mı yetişiyor Allah aşkına? Çıkar! Doğru musluğa.
Ya canım bir de salçalı köfte çekti ki bugün.
Kıymalı patatesimiz vardı mis gibi.
Aa, rakıyla gitmez. Öyle mi delikanlı? <laughs> Bengü? Bu ne hal yahu? Ne oldu?
Bana bak! Bir sayfa daha yırtarsan kırarım elini alimallah, kırarım! Kalk bakayım oradan çabuk, kalk! Aa, nedir bu çektiğin beni? Otur bakayım şuraya! Babanız sokakta toplamıyor bu paraları!
Canım, yırta yırta öğrenecek elbet. Kalk! Bak bak bak!
Zaten sen bu çocukları bu kadar şımartmasan...
Bengü? Nesi var bu kızın?
Yok efendim okulu bitirme müsameresi varmış da... Yok peri kızı elbisesi giymesi gerekiyormuş da...
Üzüldüğün şeye bak. Annen dikiverir yahu.
Naylon tülün metresi kaça biliyor musun sen?
Aa, akranlarından geri mi kalsın benim güzel kızım? Ha, ha, annesi. <laughs> İşte bu. Oğlan yok mu?
Kim bilir hangi çöplükte top koşturuyordur. Allah kahretsin.
Ne oldu ya?
Gaz bitti, ne olacak? Kahretsin.